CİMMİY VURAL Üzül Gangsta Paradise mi izliyor? Hangisi lan? <laughs> Ben bile izlememiş olabilirim buna. İzlemiş miyim? Kimi yapmış?
Gelmişti baya. Vural'ı da izle diye. Bir bakalım. Güzel yapmışlar mı acaba? Bu arada benim hala Gangsta Paradise'im gelmedi. Yazıklar olsun.
Aga be, benim yapasım geldi de. <laughs> Geçmişi bayağı araştırmam gerekiyor.
Hadi bakalım.
Ben Vural. <laughs> Kanalın adında da göreceğiniz gibi. Ne yapacağız? Bazen müzik söyleyeceğiz. Bazen sadece müzik anlatacağız. Bazen sizlerle oyun oynayacağız. Burada bilgisayarda. Sonuç olarak bir şeyler, güzel bir şeyler yapacağız. Güzel, eğlendirecek bir şeyler.
O Steam PUBG oynamış.
Benim Steam PUBG'de 2000 saatim var ya. Ama bu light galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi Kübra'ya doğum günü sürprizi yapmaya gidiyoruz. Çok güzel olacak.
Bu Gangsta Paradise'ı ben izledim mi arkadaşlar? Siz bilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır aksiliklerin beni bulduğu, bir türlü çekemediğim LOL videosunu artık çekiyorum. Sürekli bir aksilikle karşılaştım.
İzledim galiba, değil mi?
Kim nereme geliyor? Bir dakika. Tamam sen bir git. Hop yat bakalım aşağı kardeşim. Aa, yine var kanka. Oo bu ne? Bu görmedi galiba.
Ulan ne günlerdi be.
Vural'da bir şey fark ediyorum. Mesela eski videolarını şu an gördüm ya. Ben bilmiyordum mesela. Enerjisi düşükten böyle yükseğe doğru böyle bir değil mi? İvmelenmiş. Ben de çok farklı lan. Benim enerjim tavandı, böyle yavaş yavaş düşüyor artık.
Ben ya beni yani bu hale getiren şöyle ne derler ona? Mesela böyle normalde böyle şeydim eskiden. Çok daha sakindim. Bir böyle aşırı derecede böyle nasıl diyeyim yani ya? Birincisi Kübra, tamam mı bunun sebebi? Kübra böyle hayatıma girdiğimde değiştim. Bir de YouTube hayatı da tabii. Hani beni böyle daha da eğlenceli birisi yaptı. Yani normalde aslında bu kadar şey değildim ya. Böyle çok kendi halimdeydim ben. Yani kimseye bir şey dememez, etmez. Kafasına göre takılır. Videolarım da böyle. Yani video çekerken bile böyle normal muhabbet eder gibi falan konuşuyordum.
Ben yaşlanıyor olabilirim. <laughs>
Aa dibimdeymiş.
Tamam.
Müzik biraz fazla olmuş. Hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Evet. Hiçbir şey anlaşılmıyor harbiden.
Konuşmalardan, şeylerden.
Doğru, haklı. Yap.
Ya ben senin hayatını mı değiştirdim?
Yo, hayatımı değiştirmedin. <laughs> Sakin ol ya, ne oluyor? Bir şey dedik, hazırlıyor. Gelip yapıyor.
Ya, ya sen şapşık mısın? <laughs>
Ne oluyor? <laughs> Yok, montaj montaj, ben demedim, yayın öyle geldi.
Dur dur, bunu hak ettin ya.
Aa, bir tane neydi bunun adı? Makas aldım.
Makas aldım senden.
Bir tane makas hak ettim.
Anlayamadım.
Bak bu videoları sadece bilenler, hani bu mesela videoları gerçekten yani geçmişte izleyenler şu an bu Gangsta Paradise'dan bir şey anlar. Hiçbir şey izlememiş bir adam müzikten dolayı hiçbir şey anlamaz.
Power and the money, money and the power.
Niye böyle bir şey ya?
Minute after minute, hour after hour.
Boyka beni duyuyor musun?
Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen.
Ama kalabalık sadece bir YTZ sahibiz.
But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me.
Kardeşim bir dakika. Bir dakika.
If they can't understand it, how can they reach me?
Vurayım bari. Ama
I guess they can't, I guess they won't, I guess they front.
düş artık. Oh Allah'ım şükürler olsun. Mermi manyağı oldular yemin ederim.
That's why I know my life is out of luck, fool.
Gel buraya.
Sevin sevin sevin. Benim base'e gelecek ya, kitapların oradayım ya.
Kendi ona göre bakıyorum ya. Tam geliyorum.
Ne oldu? Ne baktın? Bir daha mı girelim videoya acaba?
Barış abi bilmiyorum, vuramıyorum şu anda ama ya bir de
Çok kötü oynuyorsun. Böyle oynayacaksak oynamayalım be kardeş. Sen şey yap, skoru eşitle, ben giriyorum 2 dakika şimdi.
Ve müzikten hiçbir şey anlamıyorum ki.
Doğru söylüyor bu arada.
gitti mi lan o?
Ama gameplay sahneleri güzel.
Yemin ederim çok pusuyorsun. Tamam.
Pusuyorsun ha, iyi pusuyorsun. Seversin pusmayı. <laughs>
Allah aşkına bir yerinde dur abi. Şu an
Buraları koyma lan.
eğer Alihan burayı koymazsa Barış abi yemin ederim yazıklar olsun. Vallahi kendimden şüpheleniyorum şu an.
Bir şey değil mi? Bunu yapana teşekkür ederim. Ben bunu izlememiştim daha önce sanırım. Ama sen bütün videoları bildiğin için kardeşim, bilmeyen birisi için çok rahatsız edici bir şey. Yani çok yüksek sesli müzik var ve söylenenlerden bir şey duyulmuyor. Ona göre yani bu sana tecrübe olsun. Bu gibi editlere merakın varsa ona dikkat et. Yani bir videoyu herkes için editlemelisin. Yani anlatabiliyor muyum? Ki herkese hitap etsin yani. Herkese hitap etmeye çalışman lazım.